Bu şehirde güneş doğarken yeni doğan güne şükredilir. Üçüncü saatte kutsal ruhun inişi kutlanır. Altıncı saatte çarmıha geriliş, dokuzuncu saatte Mesih'in ölümü anılır. Ve elbette her pazar kendine özgü şatafatıyla Aşağı Rabbani ayini yapılır. Ama ticaretin İsa'yı umursadığı pek söylenemez. Dünyanın bir köşesinden şehre gelen her tacir, gelirken kendi tanrısını da getirir. Para eğlenceyi, eğlence günahı kışkırtır. Manastırlarda keşişler çarmıha gerilen İsa'nın bedeninin zamanla çürüyüp çürümediğini tartışa dursun. Soylular Kıbrıs yapımı kırmızı şaraplarını yudumlayarak genç metreslerinin memelerinin tadına bakar. Bu şehirde at sidiği, mangalda et ve gübre kokuları birbirine karışır. Sky'nin tüccarları sabahları salapuryalarıyla şarkılar söyleyerek şehir merkezine gelir. Akşam güneş batarken evlerine döner. Herkes gündüz iyi Hristiyan, geceleri ise şeytanın arkadaşıdır. Kiliselerin papazları tiyatroyu ve eğlenceyi ne kadar lanetlerse lanetlesin, meyhanelerin kapılarının üzerine hala şarap tanrısı Dionysos'un başı süsler. Bu şehirde gecelerin sahibi kibar fahişelerdir. Gündüzleri de içinde sınırsız hoşgörünün sergilendiği hamamlar. Zeusipos termalinin kuytu köşelerinde her iki cinsten fahişelerle aşk oyunları oynayanlar, iki saat sonra Ayasofya'da dua ederken görülür. Hipodromdaki araba yarışlarında oynanan bahisler için ortaya sürülen para, eskiden hangi gladyatörün cansız bedeninin Nekra kapısından çıkarılacağı üzerine oynanan bahislerde ortaya konandan çok daha fazladır. Maviler ve de yeşiller. Barbar dedikleri Hunlar gibi kafalarının üst kısmını tıraş ederler. Kollarının omuzlara yakın olan bölümü geniş, bileğe doğru daralan ve böylece tribünlerde on binler halinde kollarını salladıklarında olduklarından daha kalabalık, olduklarından daha iri yarı, olduklarından daha etkileyici görünmelerini sağlayan gömlekler giyer. Sakalları, sarkık bıyıkları ve at kuyruğu yaptıkları saçlarıyla korkutucu bir görünüme sahip olmaya çalışırlar. Tunik giymezler. Adına pantolon dedikleri tuhaf şeyler giyerler. Gecenin karanlığı şehrin üstüne çöktüğünde iri kıyım çete üyeleri karanlık bir sokağın bir köşesinde pusuya yatar ve sırf arkadaşlarıyla girdikleri iddia üzerine o sokağa giren ilk kişiyi tek bir hançer darbesiyle öldürerek diğer çete elemanlarına ustalıklarını kanıtlamaya çalışırlar. Bu şehirde herkes hangi ünlü yarışçının hangi yıl hangi atlarla yarıştığını, kimin hangi yarışta neden kaybettiğini bilir. Geçen haftaki yarışta kaybetmelerinin yegane nedeni hiç kuşkusuz mavilerin aptal ahır sorumlusunun aslında rüzgar gibi koşması gereken Pegasus'un kulak boğumunun arka kısmına iliştirilmesi gereken muskayı iliştirmeyi unutmuş olmasıdır.
Alastor'u sakatlığı tam geçmeden yeni bir yarışa sokmak da neyin nesidir? Asterius. Yeşillerin lideri olacak bu salak Asterius. Yeşillerin yeni at bakıcılarından birinin karısının Bukelion'da oturan mavi bir sarrafın kız kardeşi olduğunu bilmiyor mudur? Spina'yı dönerken ürktükleri bilindiği halde ana tarafından İspanyol kanı taşıyan Perses'i dörtlünün en solunda koşturmak hangi aptalın fikridir? Biri şu mavilerin kalın kafalı ahır sorumlusuna atların toynak yüksekliğini de hesaba katması gerektiğini anlatsa iyi olur. Dur. Antiokya'daki mavilerin son zamanlarda neden yarış üstüne yarış kaybettiğini ya da Aleksandria'daki monofizit zındıkların ne haltlar karıştırdığını öğrenmek isteyen meraklılar, sokaktaki genç kızların, dilencilerin ve uzak diyarlardan aldıkları haberleri şehirdekilerin kulağına ilk fısıldayanlar olarak bilinen Hebdomon köyü kaçakçılarının anlattıklarına kulak kabartır. Uzaklarda uğranan askeri yenilgilerle ilgili haberlerse, tavernada iki şişe kırmızı şarabı devirdikten sonra bülbül gibi şakıyan askerlerin yatağa attığı genç kızlar aracılığıyla yayılır. Ve her Pornai oyun bitiminde onu Propontis'i gören yeşil tepelerin üzerindeki küçük villalardan birinde yaşatacak olan zengin sevgilinin tiyatronun çıkış kapısında onu beklediğini hayal eder.